Severim bu sözü. Kontrolsüz güç, güç değildir. Eğer enerjinizi, gücünüzü, dinamizminizi muhafaza edip kontrol altında tutamıyorsanız, tabirimi mazur görün, serseri mayınlara dönüyorsunuz. Etrafınızda yakmadığınız, yıkmadığınız yer bırakmıyorsunuz. Ama o tecrübeniz, ilginiz, güzelliğiniz ve enerjiniz eğer yerinde oluyorsa da o zaman da sizi kimse tutamıyor. Doğru mu? Doğru. Yani bu iş böyle. Hepinize o yüzden teker teker bundan sonraki hayatınızda bundan öncekinden daha güzel bir hayatın beklemesini diliyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki günü eşit olan ziyandadır diyor. Yani eğer bugünkü günümüz dündeki günden iyi değilse o zaman bir yerlerde hatamız var. Akşam olduğunda günün muhasebesini yapmaya kalktığımızda biz bugün dünden daha verimliydik. Yarın bugünden daha verimli olacağız her cihette. Bunu düşündüğümüz anda kar eden oluruz. Devamlılık burada çok esastır arkadaşlar. Bir şeyin devamlı olması, devamlılığın karşılığı itidaldir. Yani itidalli olmak, sürekli olmak çok önemlidir. O yüzden lütfen başarıyı yakalamak istiyorsak devamlı olmasına dikkat edelim. Bir hikaye var yine.